Cevriye'ye bir aşk mektubu yazarız Hüdaverdi'nin ağzından. O zaman karı suyu çekilmiş ormana döner afilli laflardan. Tamam, oldu!
Nasıl da aklımıza gelmedi bu iş?
Yaşa Fadik!
Bakın ben böyle mektupları iyi bilirim.
Bilirsen söyle de yazalım.
Kara gözlüm, sırma saçlım, eli maşalım.
Bir kadına eli maşalı denir mi, salak?
Aa, durun durun! Bana ilham geldi.
Çabuk söyle!
Sen dalında bülbül, ben kafeste gül.
Bak ulan hıyara, böyle aşk mektubu olur mu be? Öyle şeyler yazmalıyız ki bir kadın okurken yüreği hoplamalı, mest olmalı.
Ha, mektuba şöyle başlayalım.
Nasıl?
Cicim, nonoşum, tontonum.
Olmaz ulan öyle mektup! Kafam da iyice bozuldu ha! Ben Hüdaverdi'nin yerinde olsam şöyle yazardım.
Nasıl?
Ha, nasıl?
Nasıl?
Ulan hıyar karı, sen kendini bir matah mı sanıyorsun? Kafamı çok bozma, oraya gelirsen façanı aşağı alırım ha, nasıl?
Annem bu mektubu alınca barışacağı varsa bile barışmaz.
Bu kadar kişi bir mektubun içinden çıkamadık, yazıklar olsun bize!
Ben size yardım edebilir miyim?
Ha, bir sen eksiktin!
Size faydalı olmak istiyorum.
Sen süpürmene bak oğlum, süpürmene, hadi git!
Bir deneseniz ne kaybedersiniz?
Hadi pekala, senin de gönlün olsun, söyle bakalım.
Benim ilk ve son aşkım, rüyalarımın kadını Cevriyem. Sana bu mektubu gözyaşlarımla, kaybolan saadetime yanarak ve senin için ağlayarak yazıyorum sevgilim.
Vay anasını!
Ağlayarak yazıyorum, sevgilim.
Memo'ya bakın.
Ulan Memo, nereden çıkarıyorsun bunları?
Vaktiyle bir romanda okumuştum.
Arkası var mı?
Hepsi hatırımda.
Aman Memo, devam et, sonra unutursun.
Seni ilk gördüğüm anda sevmiştim. Sen benim ışığım, güneşim, mehtabım, sen benim sevgilim, sen benim her şeyim olmuştun.
Hasretin içimde alev alev yanıyor sevgilim. Bu ateş beni her an biraz daha eritiyor, tüketiyor. Yalnız sen, sen Cevriyem! İstersen tekrar bana can verebilirsin. Son nefesimde bile senin adını anarak öleceğim Cevriyem. Her zaman senin Hüdaverdi.
Durun durun, yumuşasın biraz ya, durun.
Ah Hüdaverdi, meğer sen ne ince ruhlu erkekmişsin Hüdaverdim!
Cevriyem buradayım.
Ah! Hüdaverdi!
Cevriyem, yavrum!
Ah erkeğim benim!
Kadınım benim!
Ah canım benim, Osmanlı erkeğim, aslanım!
Bir tane bebeğim!
Ah canım canım benim!